sekiz Ağustos Perşembe. İzmir'de evimizin karşısında bayramın birinci günü yürüyüşe çıkarttık ilk defa. Kahve İzmir'de, fuarda. Tenis kortunun kenarında top fırlamış, tenis topu buldu. Gördüğünüz gibi geliyor beyefendi ağzında tenis topuyla. Kahve, ne haber lan? Ha? Koca kafa. Gel bakayım, gel, gel. Ülkümüz gelecek herhalde şimdi. Gel bakayım, gel. Yok yok. İp burada canım, şeyin üzerinde. Yaptı yaptı, kak- kakasını yaptı. Tamam. Gel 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 gel. Gel gel bu tarafa. Kahve al. Gel gel. Gel gel gel. Öykü şunu çekerken niye bağırıp çağırıyorsun?
Hemen bırak Allah aşkına çekimi. Tut onu. Tut. Tut.
Bu kadar rahat oturuyor.
Ya ne demek rahatım ya?
Ben rahatım.
Bırak onu elindeki şu topu falan.
Ya Allah Allah, topu kendisi buldu. Dur.
Bırak orada kal.
Dur. Allah Allah, ne kadar rahattık ya.
Ne demek rahatlık ya?
Ben rahattım ya.
Allah Allah.
Ciyak ciyak bağırıp çağırıyorsun ya.
Köpeğin içine bastırdım. Ödümü kapattım. Ne demek? Adam köpeğine bağlamış. Sen ne bağlayacaksın koca köpek?
E ben bu ne bileyim herifin koş, koş, koştuğunu köpekle. Bağırıp çağır.
Koşabilir tabii adam. Seninki gidiyor. Durdan da anlamıyor.
E sana gelecek daha işte.
Hayır canım, o tarafa gidiyor.
Sana gelecek. Senin oradan geldiğimizi biliyor.
Ha. Sen ipi tut, ben geliyorum.
Sıçtın içeri, ne güzel görüntü alıyordum ya.
Olsun, seslerimiz de çıkmıştır. Yine bir yerde bitmiş zaten, o görüntü durmuş. Küçük köpekler geliyor.
Dur. Dur kahve. Evet. Tekrarlıyorum. sekiz Ağustos Perşembe. Bayramın birinci günü. Evden çıktık. Fuarın içinden beri boyoz almaya gideceğiz. <clears throat> Biraz evvel bir yaygara oldu. <laughs> Ülkeye doğru giderken etraf köpek dolu. Tabii köpekler insanlarla barışık burada. Çünkü herkes köpeğini gezdiriyor fuarda. Bir de sokak köpekleri var. Sokak köpekleriyle de barışıklar. Sokak köpekleri sadece yaygara yapıyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok. Evet. Gördüğünüz gibi kahve İzmir'de. Kahve İzmir fuarında. Karımla birlikte boyoz almaya gidiyorlar.